Zonguldak siyaset dünyasında cesareti, çalışkanlığı ve dik duruşuyla tanınan Memleket Partisi eski il başkanı ve milletvekili aday adayı Mukadder Yalçın, birinci sıradan aday olmasını engellemek ve yerine kendi adaylarını koymak isteyen bazı siyasetçilerin partinin genel merkezinde kulis çalışmaları yaptığının ilimin siyaset kulislerine yansıması üzerine Memleket Partisi Zonguldak teşkilatları ayağa kalktı. Zonguldak'ta çok geniş ve köklü bir ailenin mensubu olan, halka yakınlığıyla kent merkezinde olduğu kadar kırsalda da karşılığı olan, tabandan büyük destek gören Mukadder Yalçın'ı milletvekili olarak görmek istediklerini belirten üyeler parti genel merkezine çağrıda bulundu. Memleket Partisi henüz parti tüzel kişiliği kazanmadan önce Memleket Hareketi'ne Zonguldak'tan tek başına destek veren, sosyal medya, yazılı ve görsel basın yoluyla sürekli Memleket Hareketi'ne destek verip Muharrem İnce'nin bütün toplantılarına katılan, Zonguldak'ta tamamen kendi olanaklarıyla il ve ilçe teşkilatlarını kurup il binasını kiralayıp teşrif eden, tek başına çıktığı yolda Zonguldak'ta Memleket Partisi'ni ilimizin önde gelen siyasi partilerinden biri haline getiren Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı için birkaç gün içinde 1200 imza toplayan Mukadder Yalçın, parti yöneticileri ve üyelerinin yoğun talebiyle il başkanlığından istifa edip milletvekili aday adayı olmuştu. Zonguldak'ta Memleket Partisi rüzgar estiren ve siyaset kamuoyunda isminin kısalaştırılmış haliyle Muko olarak tanınan Mukadder Yalçın'ın yerine birinci sıraya kendi adamlarını yerleştirmek isteyen bazı siyasetçilerin Memleket Partisi Genel Merkezi'nde bu yönde çalışma yaptıklarının öğrenilmesi üzerine partinin tüm teşkilatları Mukadder Yalçın'a destek vererek Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ve Genel Merkez yöneticilerine seslendi. Memleket Hareketi ve Memleket Partisi'ne hiçbir katkıda bulunmayıp dışarıdan seyreden bazı siyasetçilerin partinin Zonguldak'ta ulaştığı potansiyeli gördükten sonra birinci sıra adaylığı için partide hiçbir emeği bulunmayan kişilere önerip partinin ayarını bozmaya çalıştıkları öğrenilmesi üzerine Genel Başkan Muharrem İnce ve Genel Merkez yöneticilerine çağrıda bulunan parti yönetici ve üyeleri, birinci sıra adayımız Muko'dur. Mukadder Yalçın, Memleket Partisi'nin Zonguldak'taki emektarı ve kurucusudur. İlk andan itibaren Genel Başkanımızın yanında yer almış ve hiçbir koşulda terk etmemiştir. Toplumda büyük bir karşılığı oluşmuş ve partimizin üst seviyelerine taşımıştır. Birinci sıra adaylığı için hariçten kimse kabul etmiyoruz. Sayın Genel Başkanımızın da bu tür taleplere itibar etmeyeceğini biliyoruz. Mukadder Yalçın'ın birinci sıra adaylığıyla birlikte Zonguldak'ta seçimlerden başarıyla çıkacağız şeklinde konuştular.